YouTube'a yükleyeceğim arka plan. Güzel Ankara. Kalabalığı görüyorsunuz guys.
Çok hiçbir bok yok.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanki konuşalım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü videomuz dur dur burada. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun amacı Anıtkabir turu. Bugün Anıtkabir'deyiz İrem ve ben.
Evet. Ankara buluşması. Ankara'da değil. Biz senle Rümeysa Barış. Hepiniz bekliyorum.
Gel buradan bir selfie alacağım.
Evet, biraz geri gel.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün Agü Lösev, Agü Lösev değil pardon, sadece Lösev e, önderliğinde buradayız.
Agi'ye teşekkürlerimi sunuyorum. İlk defa beni Kovsan'da okulundan. Teşekkürler. <laughs>
Evet. Daha doğrusu Agü'ye teşekkür. Aman ne Agü'sü? Lösev'e, Lösev, Agü'yü siliyoruz.
He, LÖSEV'e teşekkür. Gerçi doğru ya. Niye ona teşekkür ediyoruz? Pardon.
Hı. Bugünkü konuklarımız başka konuklar. Onlar şu an kendilerini göstermek istemediler.
Ya ama bu sıcakta niye ceket giydin?
Kanki biz de.
Abi siz gerçekten niye ceket giydiniz?
Çünkü akşama kadar buradaymışız. Ve bir daha otobüslere gidiş yokmuş.
E gene aynı yere geldik lan biz, ne oluyor?
Sürüyoruz.
Nereden aldın?
Çok acıktım. Ne yesek?
Biz valla ağzımız beş dakika boş durmadığı için bizde açlık hissi o kadar yok.
Oğlum bizim odadaki kız nerede? Tarık Grey'den mi dönün dedi? Oğlum Yağmur sende miydi? Ha.
Evet dostlar, Anıtkabir turumuzu tamamladık. Şimdi de Ankara turumuz var. Ankara'nın e, ne denir?
Alo.
Ankara'nın ustası mı denir?
Ne yapıyorsun canım?
Ankara'yı iyi bilene ne denir? Bir yeri iyi bilene.
Heh. Sor.
Uzmanı. Hı? İşte neyse ondan.
Hı hı.
İrem Ankara'yı bildiği için bizi o gezdirecek.
Vallahi onu ben değil de Nergis iyi bilir.
Onun
Beni de Nergis götürmüştü oraya.
onun yorumlarını alacağız. Bekleyin.
Biliyorum biliyorum yedinci caddedeki değil biz. Ha biliyorum o dediğin yeri Beşevler'de de. E, konumdan Beşevler Coffee Lab yaz ya da bir Nergis'e sor. Nergis orayı daha iyi biliyor. Ben çok yerini tam bilmiyorum oranın.
Benim en sevdiğim çiçek o.
Hı?
Size Aslanlı yolu tekrardan gösterelim.
Ha, anladım. Anladım. Tamam.
Evet, e, İrem'i bulabildik sonunda. İrem bizi Ankara'ya gezdirecekti.
Merhaba arkadaşlar.
Anlat.
Ee, evet arkadaşlar, normalde süremiz kısıtlı olmasaydı çok güzel daha bir rota belirleyebilirdim size ama şu an süremiz kısıtlı olduğu için en yakın rotadan sizi e, Ankamall'e götüreceğim. Ankamall'de çok güzel e, mağaza gezebiliriz. Oradan da bir yemek katına çıkabiliriz. Hatta karşısında Başkent Millet Bahçesi var. Oraya bile gidilebilir de.
Oo, bir de Mansur dediği görmemiz gerek.
Orası da güzel. Mansur Deniz <laughs> konserlere denk gelseydiniz Atatürk Orman Çiftliği konserlerine Ma- Mansur Yavaş geliyor genelde.
Yavaş.
İlk ve sona. <laughs> Öyle. Yani zaman olsaydı belki zamanımız kalırsa bir Kızılay'dan buraya gelebiliriz. Bir Kızılay'ı görüp de gelinebilir. Bakarız.
Şu an nereye gidiyoruz yani?
Durum.
Şu an bir de Dedeb'in çaldığı metroya gidiyoruz.
Şu an evet, e, şu an ilk baş Anadolu Ankaray durağına yürüyeceğiz. Anadolu Ankaray durağından sonra da şeye bineceğiz. Metroya aktarma yapacağız. Metroda e, bildiğiniz gibi Dede Baba'nın şarkısı çalıyor.
<laughs>
<laughs> Oradan Akköprü'ye geçeceğiz. Akköprü'de Ankamall'ün orada duruyor zaten. Bu şekilde bir güzergahımız var.
Evet, yeni üyelerimizi tanıştıralım arkadaşlar. Ee, Tuğba ve Yağmur.
Bu benim kuzenim. Benim ekibe dahil oldu bir anda hayatım içerisinde. <laughs> Vallahi şaka gibi.
Tuğbük de lise arkadaşımız artı üniversite arkadaşımız. Agü.
Agün'ün fedai neydi?
Fedaileri.
Fedaileri. <laughs>
Evet, bugün diğer dostlarımız yok. Buradan onlara selamlar yolluyoruz. Bir soncuğumuza, ee, Rümişimize ve Zoborcuğumuza.
Bir sen canım üzülme. Zoborcuğum. Aa Zobor. Oho saat dört buçuk olmuş. Zobor. Buluşmada başarılar hayatım. Bir sen üzülme sana da buradan.
<laughs>
Hayat inişler çıkışlar vardır.
Rümiş, keşke sen de geleydin ya.
Keşke Rümeysa da gelseydi, evet. Biz Rümeysa'yla daha çok gezerdik <laughs> siz ben sizi kontrol ederken.
Hmm, doğru, evet.
Neyse ama bir gün toplu bir daha.
Aynen, aynen. Ve Eskişehir inşallah belki.
Oo evet, Eskişehir çok iyi. Abi herkes beni şehirlere çağırıyor. Nisa Maraş'a çağırıyor. Nergis Isparta'ya.
<laughs> Kesin gelirik. Evet, Anıtkabir yorumları alalım. İlk defa gelenlerden.
Benim umudumu karşılamadı. Beklediğim gibi değildi.
Neden oğlum, biraz açıklayın ya. Explain.
Çünkü neden biliyor musun? İki saat orada bekledik güneşin altında. O zaten benim için bir ölümdü. Ondan sonra girdik. Açıkçası o da o kadar beni etkilemedi. Tamam şey güzel ama ben daha fazla etkileneceğimi düşünmüştüm.
Hmm, anlıyorum.
Sen beğendin mi?
Ben evet.
Neyini beğendin mi?
Görkemli ve değişik duygular hissettiriyor bence.
Hayır, duygusuna bir şey demem kardeş.
Anıtkabir öyle etkinlik.
Etkinliği sevmedim ben.
Hmm, etkinliği puanlarsak çok kalabalık olduğu için böyle oldu.
Hiç yani hayal ettiğim gibi evet.
Gerisi
Ve biz bu kadar kalabalık olduğunu otobüste öğrendik.
hmm,
Ben burada uçakları çıkartalım mı, ne diyorsunuz?
yok ki.
Aynen ama otobüste diğerleri.
Otobüste her şey. Mecbur bununla dolanacağız yani.
<laughs> Taşıyacağız bugün üstümüzde.
Tamam ya, sana şey sorayım. Benim dişlerim bu ara çok ağrıyor ya.
Şey oldu mu hiç gittin mi kontrole falan?
Şey en son ee, işte gelmeden gittim.
O işte yerleştiğinde ağrıyor.
Yerleştim.
Arkadaşlarım mı?
Ön dişlerim ağrıyor.
Özellikle benim gece mesela uyandıktan sonra sabah onun şeyde çok ağrıyor.
Evet. Bak şekli de değişti biliyor musun dişlerimin bayağı.
Evet.
Yani şu an iki buçuk ay. Kim? Ben
İstanbul'daymış gibi hissettim şu an. İstanbul olsak bizim sevinç seviyemiz ne olur acaba?
Ben de onu düşünüyorum.
Şu an düşünüyorum.
Sizi kaçırdım ben resmen, şaka gibi ya.
Hmm.
Ama bir dakikası var, çok iyi. Bak bu taraf açtı yeniden yurda bu taraftan gideceğim mesela.
Bundan mı geliyor bundaki ses mi? Bundaki ses... Allah.
Yok bundaki değilmiş.
Bu ne oğlum?
Evet burada ne yaptı? Bir kere ne oldu biliyor musun? Bir tane kadın burada duruyormuş.
Aa.
Arkadan tanımadığı birisi buraya.
Evet arkadaş. Aa, nasıl güzel. Ee, neredeyiz?
Şu an e, Anadolu Meydanı'ndayız. Ankara durağında. Kız, Kızılay'a geçeceğiz. Kızılay'dan da metro yapıp Ak Akköprü'ye geçeceğiz.
Ay evet, görün arkadaşlar.
Aa, böyle miymiş?
<laughs> Ben hep biniyorum.
Niye garipsedik? Çünkü Kayseri'de metro yok arkadaşlar. Metro yapılsın yani. Tramvay çok kilitliyor trafiği ama bak böyle değil.
Ben ilk geldiğimde de bana da çok garip gelmişti böyle. Burada çekiyor internet.
İstanbul'da olsak ne olur acaba?
İnternetin çektiği noktalardan birisi Anadolu, bir de bizim Bahçelievler. Diğerlerini çekmiyor internet. Hatlar falan olmuyor. Bu da bir dakikada bir gelmiyor. Metro bu kadar hızlı değil ama. Arkadaşlar.
Metro deneyimi.
Metro değil kanka. Ankara. <laughs>
Mansur dedemiz yok ki bize de yapsın ya.
Mansur değil. Oğlum Kayseri'de cidden o tramvay olması iyi bir şey değil. Çünkü trafiği, trafiği çok etkiliyor ya.
Kanki bu da yavaş aslında da.
<laughs> Daha bak şu an Maltepe'deyiz neredesin?
Kanki bu yerin altında olduğu için bizimkinin orada trafik var. Bir önüne arkası yürüyor.
Bak şey bir de Ankara'da balyo treni var. Tramvaydan daha yavaş. Hiç doğru düzgün makyaj yapmadım. Bir rimel bir de göz kalemi sürdüm.
Uçuyor ki sıcak.
Evet gerçekten ben artık makyaj yapmıyorum yani. Bir göz makyajı yapıyorum. Bu arada chia tohumu kullanınca cildim yağlandı, sivilce çıkarttı. Chia tohumu sivilce, sivilce çıkarttırıyormuş. Instagram'da da gördüm bunu. Hani her gün tüketmek iyi bir şey değilmiş chia tohumu. <laughs> Kamu spotu arkadaşlar. Sivilce probleminiz varsa chia tohumu her gün tüketin. Karma yapacağım.
Evet arkadaşlar şu an Kızılay'dayız. Kızılay. Ha, merdiven çıkma sırası varmış pardon. Pardon. Kanki niye şuradan çıkmıyoruz lan? Orada daha çıkabilirdik.
Merdiven çıkasım yok benim pek, o yüzden.
Peki. Hmm, doğru.
Yorumlar hepimiz.
Evet. Kanki evet. İşte Kızılay'dayız.
Sağdan.
Kızılay. Derep derep derep. Arkadaşlar insan burada yaşayınca, daha doğrusu bilmiyorum, metroya binince oldu bu. Ankara'yla alakası yok. Ankara'yı sevmem de İstanbul'da bir gidesim geldi. İstanbul bekle lan.
Kanki hazır ol. Recep şarkısı burada çalacak.
Bu video nasıl lan? Biz şu an nereye geldik ki?
Metroya geldik şu an.
Nasıl oğlum? Oradan çıkıp buraya nasıl geldik?
Evet. Öyle aktarmalı sistem.
Teknoloji ve dur bunu bir alacağım yerine.
Hello everyone.
Bu işte sizin şey dediğiniz hani gör hani hep böyle tutma şeylerine bir şeyler yapıştırıyorlar ya. Ha, geliyor.
Hmm, bu mu gelme sesi?
Yok bu gelmiş. Şimdi diğerinin gidişinde şimdi o ses çıkacak. Ama buradan çekmek güzel.
Hı, tamam.
Bir denesen çek. Sonra konser çıkışı gene buluşacak.
Evet, Ankamall turu arkadaşlar.
Ay, çekiyorum şu hayatımı.
Evet arkadaşlar. Göster İrem'le şanslı gözlüklerimiz.
Evet, birbirimize şans gelsin inşallah diyor.
Ankara'dan aldığımız belli olsun diye.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Kızılay'a gidiyoruz şimdi.
Şimdi Kızılay turu yapacağız arkadaşlar. <laughs>
Kızılay'da görüşürüz o zaman. Şarjım çok az çünkü inşallah size.
Yine Ankara'ya bineceğiz yani klasik. Oradan Kızılay'da gideceğiz.
Aynen.
Kızılay'da bir Madame Moss plan turu yaparız. Kızılay çevresi. Sonra da finish.
Bay bay.
Bay bay. Ay, buralardan bir yerden çıkaracak. Allah korusun.
Çekil. Çek çek çek. Evet arkadaşlar, Kızılay'dayız.
Evet. Kızılay turu yapıyoruz. Buranın akşam atmosferini çok seviyorum. Aa, burada selfie çekelim.
Evet, göstereceğim size şimdi. Ya şu ışık parlamalarından nefret ediyorum.
Kanka aslında normal görünüyor.
Bence normal gezdik oğlum.
Kanka şu kalabalık da çabuk gelin.
Kanki. YouTuber'ım emin ediyorum. Kanka otobüs geliyor, gel.
Duracak o yeşil yani.
He, kırmızı yanıyormuş, tamam.
Burası işte şey, sosyal medya.
Arkadaşlar. As. Anasını satayım, beş yüz elli beş mi?
Bur bura nere biliyor musunuz? Şu sosyal medyada sürü gibi geçiren göç yapanlar yer var ya.
He.
Hangi ben ilk buluşmada seninle telefonda konuşurken şu buradan böyle heyecanlı heyecanlı geçmiştim. Şuradan girmiştim. Şey. Kötü. Kötü hocam kötü.
Bir kilo yerine dipte saplaması mı yapsak? Yenir dört.
Evet arkadaşlar soğuk baklava deniyoruz. Aa düştü lan. Neyse onu ben alırım. Tamam tamam hadi. Ah, düşürmeyin.
Burası kişi başı e, Tuğba'ya altmış altı lira atıyoruz.
Okey. İyi oğlum.
iki yüz altmış lira.
Yani bir gün boyunca dolaştığımız şey parası. Evet arkadaşlar İngilizce konuştuk.
Yes.
Oğlum.
Our Somali.
<laughs> Dediler ki ses kısık ya anlaşılmıyor. Ondan sonra şey dediler. Görüşürüz arkadaşlar.
Yağmur nerede? Yağmur nerede? Her yağmur var.
Ee... Evet arkadaşlar YouTube videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup yorum atıp beğenmeyi unutmayın.
Bir dahaki turlarda görüşmek üzere. Bay bay.
Fotoğraf olsun.
Kanka bir tane daha çeksek ortaya foto koyacağım.
Ha, kafama göre la.